Kamu ve özel okullar dahil olmak üzere İlköğretim Dairesi'ne bağlı yüz yirmi sekiz okulumuzda yirmi sekiz bin, Genel Orta Öğretim Dairesi'ne bağlı kırk sekiz okulumuzda otuz bin ve Mesleki Teknik Öğretim Dairesi'ne bağlı on üç okulumuzda dört bin beş yüz olmak üzere yaklaşık altmış beş bin öğrencimiz pazartesi günü ders başı yapacak. Öncelikle yeni eğitim öğretim yılının tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize, velilerimize ve eğitim için emek veren herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına başlarken eğitimdeki hedeflerimizi daha ileri taşımak, öğrencilerimize ve öğretmenlerimize en iyi imkanları sunmak için yoğun bir gayretle çalıştık. Başbakanlık bünyesinde kurulan deprem komitesinden gelen raporlar doğrultusunda yüz yirmi yedi okuldan yetmiş yedi okulumuzun durumu değerlendirildi. yirmi sekiz okulumuzda güçlendirme çalışmalarına başlandı. üç okulumuzda ise çalışmaların başlaması için sözleşme aşamasına gelindi. Güçlendirme çalışmaları başlayan yirmi sekiz okulumuzun yirmi iki tanesi pazartesi günü açılacak eğitim yılına hazır olacak. Geriye kalan altı okulumuzda ise gerekli önlemler alınarak çalışmalar devam edecektir. Gelen raporlar çerçevesinde yirmi altı okulumuzu kısmen veya tamamen kullanım dışı bırakmak zorunda kaldığımızı buradan belirtmek isterim. Bununla birlikte komite ile yaptığımız çalışmalar sonucunda beş okulumuzun güçlendirme ihtiyacı olmadığı kararlaştırıldı. Gelinen aşamada şu ana kadar projesi gelen yedi okul için ihaleye çıkma süreci devam etmekte, ihalesine teklif atılmayan on bir okulumuz ise yeniden ihale aşamasındadır. Henüz değerlendirilmesi yapılmayan ve projesi hazır olmayan altmış beş okulumuz için de çalışmalar hızla sürdürülmektedir. Burada altını çizerek belirtmek isterim ki okullarımızda yürütülen güçlendirme çalışmaları deprem komitesi ve gele ve mühendislerden gelen raporlar doğrultusunda ilerlemektedir. Hatta bazı raporlar deprem komitesine ve tarafımıza ulaşmamış olmasına rağmen mühendislerimizden aldığımız sözlü bilgiler doğrultusunda çocuklarımızın güvenliğini gözeterek in-, inisiyatif almış ve Lefke İstiklal İlkokulu gibi bazı okullarımızı boşaltmış bulunmaktayız. Bilindiği üzere altı Şubat depreminden sonra artan deprem farkındalığı doğrultusunda eğitim ortamlarının güvenliği için bir dizi önlem almak durumunda kaldık. Bu noktada okullarımızda yapılan mühendislik testlerinin sonuçlarına bağlı olarak güçlendirme ve yıkım kararları tamamen mühendislerimizin verdiği raporlar çerçevesinde alınmaktadır. Önceliğimiz her zaman öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin ve çalışanlarımızın can güvenliğidir. Ancak bunun yanı sıra öğrencilerimizin kesintisiz eğitim alması da vazgeçilmez ilkemizdir. Prefabrik sınıfların kurulmasının nedeni bu geçiş sürecinde öğrencilerimizin eğitimlerinin aksamamasını sağlamaktır.
Bu noktada gelen raporlar doğrultusunda okullarımıza bugüne kadar boşaltılması kararlaştırılan iki yüz doksan dört sınıf ve odamız bulunmaktadır. Güçlendirme çalışmaları nedeniyle boşaltılan sınıflarımızın yerine geçen yıl ile birlikte toplamda iki yüz on sekiz adet prefabrik sınıfın kurulumu gerçekleştir- gerçekleştirilmiştir. Buna ek olarak <clears throat> Lapta Yavuzlar Lisesi gibi öğrenci sayısı yüksek olan okullarımızda ise sınıf başına düşen öğrenci sayısını seyrekleştirmek amacıyla farklı okullarda toplamda otuz üç adet prefabrik sınıfın kurulumunu tamamladık. Altını çizerek belirtmek isterim ki kurulan prefabrik sınıflar kalıcı değil, geçici bir çözümdür. Bizler bu bilinç ile hareket etmekteyiz. Prefabrik yapılarımız hakkında da bilgi vermek gerekirse iki bin yirmi üç yılında yüz sekiz adet prefabrik yapıyı hizmete koyduk. iki bin yirmi dört yılında ise yüz on adet prefabrik sınıf, öğretmen odası ve kantin okullarımıza yerleştirildi. Bu noktada prefabrik sınıflarımızın her birini kırk sekiz metrekare standart sınıf büyüklüğünde düzenledik. Ve elektrik voltajı yeterli olan okullarımızda çift voltajı çift voltajı yetersiz olan okullarımızda ise tek klima ile donattık. Tüm bu bilgilere ek olarak bugüne kadar kurduğumuz prefabrik yapılarımızın maliyeti toplamda kırk sekiz milyon yedi yüz elli bir bin yedi yüz yetmiş beş Türk lirası olmuştur. Peki, geçici olarak okullara yerleştirilen prefabrik yapılar yerine yeni binalarımız ve okullarımız yapıldıktan sonra bu prefabrik yapılar ne olacak? Değerli halkımız, yeni okullarımızın ve binalarımızın yapımı tamamlandığında mevcut prefabrik yapılarımızı çeşitli amaçlarla kullanmaya devam edeceğiz. Öncelikli olarak bu prefabrik yapılarımız okullarımıza resim atölyesi, genel atölye, zümre odası, spor odası, ambar, masa tenisi odası ve kafeteryalara yardımcı yemek odası gibi çeşitli eğitsel ve sosyal alanlar olarak değerlendirilecektir. Ayrıca bu prefabrik yapılara belirleyeceğimiz üç ilçeye hizmet verecek üç gençlik kampının oluşturulmasında da kullanmayı hedefliyoruz. Bu sayede gençlerimize çeşitli etkinliklere katılabilecekleri ve sosyalleşebilecekleri yeni bir alan yaratmış olacağız. Değerli basın mensupları, eğitim bir toplumun geleceğini şekillendiren en önemli unsurdur. Bu bilinçle bakanlık olarak eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak, nitelikli ve çağdaş bir eğitim sistemi oluşturmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Amacımız her öğrencimize en iyi eğitim ortamını sunarak onların geleceğe güvenle hazırlanmalarını sağlamaktır. Görev süremiz boyunca okullarımızın teknolojik altyapısını güçlendirmek için önemli yatırımlar yaptık. Bu kapsamda yetmiş dört yeni laboratuvar kurulumunu gerçekleştirirken toplamda iki bin yüz otuz dokuz adet bilgisayar, bin dört yüz otuz üç adet klima, sekiz yüz yirmi bir adet akıllı tahta, on sekiz bin üç yüz otuz üç sandalye, on iki bin beş yüz kırk beş öğrenci masası, dört yüz yirmi altı adet yazıcı, sekiz yüz elli dokuz adet öğretmen masası, iki bin yüz yedi adet öğretmen sandalyesi, yüz kırk iki projeksiyon cihazı, iki yüz altmış beş adet beyaz tahta, yedi yüz dokuz adet pano, altı yüz kırk dokuz adet dolap, yüz doksan altı adet bank, yüz yirmi adet piknik masası, bin yedi yüz elli iki adet perde, otuz beş adet fotokopi makinesi, on yedi adet ses sistemi, iki yüz doksan bir adet bilgisayar masası ve bin dört yüz doksan beş adet kameranın kurulumunu yaparak okullarımızın donanımını iyileştirdik ve eğitim ortamlarını daha verimli hale getirdik. Yeni eğitim yılında eğitimde fırsat eşitliği ilkesini gözeterek her bir öğrencimize gerekli kaynakları sunmak için çalışmalarımızı titizlikle sürdürüyoruz. Bu bağlamda tüm öğrencilerimizin ders kitaplarını zamanında alabilmeleri için yetmiş bir farklı alanda dört yüz yirmi yedi bin adet kitabın basımını kendi imkanlarımızla gerçekleştirirken iki yüz seksen bin defter ve yüz seksen yedi bin yedi yüz elli adet kırtasiye malzemesinin de dağıtımını tamamlıyoruz. Öğrencilerimiz ilk ders zilinin çalmasıyla birlikte kitaplarını ve malzemelerini eksiksiz olarak alacaktır. Ayrıca müfredat kapsamında hazırladığımız yeni içeriklerin de öğrencilere ulaştırılması için gerekli tüm adımları attık. Öğrencilerimizin gelişen ve değişen dünyaya ayak uydurabilmeleri ve bilgiye erişim becerilerini geliştirebilmeleri için ders kitaplarımızı sürekli olarak yeniliyor ve güncelliyoruz. Değerli basın mensupları, çocuklarımızın eğitim haklarını en iyi şekilde sağlamakla yükümlü olduğumuzun bilinciyle hareket ettiğimizi belirtmek isterim. Bakanlık olarak öğrencilerimizin en iyi koşullarda eğitim alabilmesi için gerekli tüm tedbirleri almış bulunmaktayız. Artan öğrenci sayıları göz önünde bulundurulduğunda yeni okullara olan ihtiyacımızın artmakta olduğu bir gerçektir. Bu bilinçle hareket ederek eğitim altyapımızı güçlendirmek adına çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Bilinmesini isterim ki, Arda biraz yavaş. Ee, Boyunca yirmi üç yeni okulun temellerini attık. on ikisi devlet, on biri ise ülkemizin değerli iş insanları ve belediyelerimiz tarafından olmak üzere toplamda yirmi üç yeni okulumuzu eğitimimize kazandırdık. Yaptığımız yeni okullara ek olarak ayrıca kırk yeni sınıf devlet, kırk bir yeni sınıf ise yine iş insanlarımız ve belediyelerimiz tarafından yapılmış olup farklı okullarda yapımı tamamlanan toplamda seksen bir yeni sınıfı öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin hizmetine sunduk. Yeni eğitim yılında da Rauf Raif Denktaş Meslek Lisesi, Değirmenlik İlkokulu yeni binası ve Çatalköy İlkokulu yeni binası pazartesi gününden itibaren öğrencilerimize ve öğretmenlerimize kapılarını açacaktır. Bu okullarımızın ihtiyaç duyduğu tüm donanımlar da okullarımıza gönderilmiş ve yerleştirilmiştir. Ziyamet'te yapımı tamamlanmak üzere olan Halil Falyalı Özel Eğitim ve İş Eğitim Okulu ise bir ay içerisinde öğrencilerimize ve öğretmenlerimize hizmet vermeye başlayacaktır. Lapta'da ise Lapta Yavuzlar Lisesi'nde yaşanan kalabalık sınıf sorununu gidermek adına bu bölgede yeni bir ortaokul yerleşkesi oluşturduğumuzun bilgisini sizinle paylaşmak istiyorum. Burada işbirliklerinden dolayı eğitime katkı koyan belediyelerimize, belediye başkanlarımıza ve ülkemizin değerli iş insanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Bunlara ek olarak İskele'de Muharrem Döveş Ortaokulu'nun ve Erenköy'de Erenköy Lisesi'nin yapımı devam ederken Girne'de de yeni lise ve ilkokul binalarının, Girne Meslek Lisesi'nin, Gazimağusa'da bir ortaokulun ve Gönyeli'de bir ilkokulunun yapımı için de gerekli çalışmaları başlatmış bulunmaktayız. Güçlendirme çalışmaları ile birlikte yaz döneminde okullarımızın bakım onarımları için de çalışmalarımıza devam ettik. Ve bu çerçevede toplamda doksan bir okulumuzun güçlendirme kısımlarının yanında genel tamir ve tadilatını gerçekleştirdiğimizi buradan belirtmek isterim. Amacımız çocuklarımızın çağdaş ve nitelikli bir eğitim alabilmeleri için en iyi fiziki şartları sunmak ve geleceğe güvenle bakan bir nesil yetiştirmektir.